Duyanların akıllarında acaba sorusu bırakan bir ülkeden bahsedelim. Kuzey Kore. Modern tarihin en kötü nam salmış ülkelerinden biri. Sert bir diktatörlükle yönetiliyor. Dünyadan kendini soyutlamış bu ülke Kim hanedanlığının bir gezegeni gibi. Sanki zaman burada 1970'lerde durmuş. Robotlara benzeyen kadın trafik polisleri, liderlerine tapan insanlar, çalışma kampları, nükleer füzeler. Gazeteler ve televizyon devlet kontrolünde. İnternet yasak. Yurtdışıyla telefon görüşmesi yasak. Ülkeyi terk etmek yasak. Yani burada yasak oğlu yasak. Peki bu ülkelerde ne oluyor? Nasıl bu hale geldiler? Liderlerine gerçekten tutkuyla mı bağlılar yoksa kendilerini buna mecbur mu hissediyorlar? Onları böyle olmaya zorlayan ne? İşte dünüyle bugünüyle Kuzey Kore gerçekleri. Kore nasıl ikiye bölündü? Yıl 1910. Her şey Japonya'nın Kore'yi işgal etmesiyle başlar. Artık Koreliler Japonların egemenliği altındadır. Japon sömürgesi altında aşağılanırlar. Japonlar ülkede Koreceyi bile yasaklar. Sovyetler Birliği Kore'nin kuzeyini Japon işgalcilerden kurtarır. Amerika bir bakar, Sovyet Rusya ipleri ele alıyor. Boş durur mu? Hop, Japonya'ya 2 atom bombası atar. 9 Ağustos 1945'te binlerce masum insan ölür. Bu tarihten sonra hiçbir savaşta atom bombası kullanılmaz. Bitik halde olan Japonya 2. Dünya Savaşı sonunda Kore'den çekilmek zorunda kalır. Artık Sovyetler Birliği Kuzey Kore'de, Amerika Birleşik Devletleri de Güney Kore'dedir. Kore iki ayrı hükümeti bulunan iki devlete bölünür. Her iki tarafta Kore üzerinde hak iddia eder ve sınır hattı hiçbir zaman kalıcı olarak kabul görmez. Kuzey Kore'nin ilk lideri Kim Il Sung, İmparatorluğu sürdüren adam. Kuzey Kore'nin başına geçen gerilla savaşçısı Kim Il Sung bizzat Stalin tarafından getirilir. Kim Il Sung binbaşı rütbesiyle işgalci Japonlara karşı ülkesini korumuştur. Adının anlamı da efsanevi Kore kahramanıdır. Başa geçtiğinde Sovyetler Birliği'nin kuklasıdır. Ama Kim Il Sung yaralı bir halkın lideri olur. Kore'nin ikiye bölünmesi onun için büyük bir yaradır. Kuzey ya da güney, onlar aynı halktır. Aynı dilde konuşup aynı topraklarda büyümüşlerdir. Kuzey Kore'nin resmi adı Kore Demokratik Halk Cumhuriyeti'dir. Güney Kore diye bir ülke onlara göre yoktur. Amerikalıları Güney Kore topraklarındaki şeytani imparatorluk olarak görürler. Kuzey'e göre Kore tek bir ülkedir. Bu yüzden birleşme için 1950'de Sovyet Rusya ve Çin'den yardım isteyerek Güney Kore topraklarına girerler. Bütün Kore birleşmelidir. Et tırnaktan ayrılmamalı. Peki Amerika buna izin verir mi? Tabii ki de vermez. Amerika, Kuzey Kore'nin başkenti Pyongyang'a 200 bin bomba yağdırır. Şehir yerle bir olur. Kişi başına neredeyse bir bomba düşer. Kim Il-sung'un Kore'yi birleştirme hayali de suya düşer. Yenilgiye uğramıştır. Halkını koruyamamıştır. Onu başa geçiren Stalin de 1953'te ölünce iş başa düşer.
Kim Il Sung iktidarını sağlamlaştırmalıdır ama karşısında yerle bir olmuş bir şehir, açlıkla sınanan bir halk vardır. Kim Il Sung tüm eleştirilerle nasıl başa çıkabilir ki? Bu yüzden halkını kontrol altına alma programı başlatır. Songmun adı verilen bir kast sistemi geliştirir. Bu sisteme göre 3 ana sınıf vardır. Sadıklar, tereddüt edenler, hainler. Ülkede kişinin mesleğine kendisi değil devlet karar verir. Ve bunda Songmun sisteminin rolü büyüktür. Seviyesi düşük olanlar kentlerden uzakta kol gücüyle çalışan işler yapar. Günde 12 saat çalıştırılır. Diğerleri ise üst düzey görevlere getirilir. Diyelim sen hain olarak belirlendin. Senin 3 neslini alıp çalışma kampına gönderirler. Ailenden bir kişinin hatasını tüm aile öder. Suçluların ya da hainlerin akrabalarının infazlar sırasında en önde durmaları mecburidir. Halk bunları gördükçe, bunlarla büyüdükçe hükümet aleyhine hiçbir şey yapmamaları gerektiğini öğrenir. Yoksa sonları öyle olacaktır. 1960 yılına gelindiğinde Kim rejimini tehdit edecek kimse kalmaz. Ve işte Kim ailesinin korku imparatorluğu böyle sağlanmıştır. Herkes liderini sevmek zorundadır. Kuzeyde korku içinde bir hayat sürülürken güneyde kapitalizm ve Amerika etkisi artar. Aynı tarihe, aynı dile sahip Kuzey ve Güney Kore tamamen birbirinden farklılaşır. Güney Kore daha rahat ve özgür bir yaşama sahipken Kuzey Kore bir diktatörlükle yönetilir. Kuzey Kore lideri Kim Il Sung, Güney Korelilerin onlara katılmayı çok istediğini ama Amerika'nın buna engel olduğunu düşünür. Kim Il Sung 1968'de en iyi 31 komandosunu sınıra gönderir. Görevleri Güney Kore Başkanı Park Chung-hee'nin yaşadığı eve gidip onu öldürmektir. Park Chung-hee darbeyle başa gelmiştir. Amerika'nın sadık bir müttefiğidir. Kuzey Kore komandoları görevi tamamlayamadan öldürülür. Sadece biri sağ kalır. Ya teslim olacaktır ya da ölecektir. Ama bir yoldaş yakalandığı an kendini imha etmek zorundadır. Başarısız olma ihtimallerine karşın onlara intihar etmeleri için zehirli kapsüller verilir. Ama komanda yaşamayı seçer. Güney Kore'ye teslim olur. Kuzey Kore'de onu hain ilan eder. Bunun bedelini de Kuzey Kore'deki ailesi öder. Annesiyle babası stadyumda halka açık olarak infaz edilir. İşte Kuzey Kore böyle bir ülkedir. Kim Il Sung durmaz. Ekim 1983'te Burma'yı ziyarete giden Güney Kore heyetine gizli ajanlarıyla saldırı düzenler. Cumhurbaşkanı sözcüsü de dahil 19 kişi hayatını kaybeder. Kim Il Sung, Güney Koreli halkın onu istediğini düşünür. Ama Kim Il Sung nefret edilen bir lider olmuştur. Bu yüzden oğlu Kim Jong İl devreye girer.
Kim Jong İl propaganda konusunda bir dahidir. Babasını Kuzey Kore halkının gözünde ilahlaştırmak ister. Bütün dinler ortadan kaldırılmıştır. Ülke tamamen ateisttir. Ülkede İncil bulundurmak da yasaktır. Kim Il-sung'un dev heykelleri dikilir. Bu ülkede reklam olmadığı için sokaklarda kafanızı çevirdiğiniz her yerde Kim Il-sung'un pankartlarını görürsünüz. Çocuklara olan sevgisi insanların gözlerine sokulur. Kim ailesinin en büyük kozu Amerika'dır. Amerikalılar Kore Savaşı'nda onların kardeşlerini, ailelerini öldürmüştür. Amerika'ya karşı içlerinde büyük bir öfke vardır. Kim ailesi de bu öfkeyi kullanır. Amerika sayesinde halkının koruyucusu gibi gözükür. İki Kore ülkesi arasındaki askersiz bölge. Burada bir kavak ağacı vardır. Gitgide dalları büyür. Dallar iki tarafında gözetleme noktasının görüş açısını kapatır. Güney Kore ağacın dallarını budamak için birkaç asker gönderir. Çalışmalar başlar ve ağacın dalları budanır. Ama Güney Kore'nin bilmediği bir şey vardır. Kuzey Koreliler o ağacı liderleri Kim Il-sung'un diktiğine inanırlar. Kuzey Koreli subay ağacı budayan Amerikan askerlerini öldürme emri verir. 30 Kuzey Kore askeri ağacı budayan askerlere baltalarla saldırır. 2 Amerikan askeri ölür. Güney Kore bu olay karşısında küplere biner. Özel bir tim hazırlatır, helikopterle gidip misilleme olsun diye ağacı kökünden keserler. Kim Il Sung güçsüz olduğunun farkındadır. Yaşlandıkça nükleer programlarıyla daha çok meşgul olmaya başlar. Kendini Amerika'ya karşı korumak ister. Bu yüzden orduya ve nükleer silah programına ciddi oranda paralar harcar. 1988 olimpiyatlarının Güney Kore'nin başkenti Seul'de yapılması kararı alınır. Bunu duyan Kuzey Kore lideri çıldırır. Hemen dünyanın en büyük stadyumunu inşa ettirmeye koyulur. Olimpiyatları Güney Kore ile ortak yapma talebinde bulunur. Ama istekleri kabul edilmez. Güney Kore tek başına ev sahibi olacaktır. Kuzey Kore oyunları boykot etmek için Sovyetler Birliği'nden ve Çin'den medet umsa da onlar da Güney Kore'deki oyunlara katılma kararı alır. Kuzey Kore lideri artık kıskançlıktan kafayı kırar. 29 Kasım 1987'de Seul uçuşuna bir kadın ajan yollar. Üzerinde 9 saat sonra patlamaya kurulu bir şişe viski ve radyoya benzeyen bir bombayla beraber ve uçak ortadan kaybolur. Kuzey Kore iyice çirkinleşmiştir. Masum insanları öldürür. Bu çirkin saldırılarla iki ülkeyi birleştirebileceklerini düşünürler. Ama tam tersi Güney Kore, Kuzey Kore'den daha da nefret eder. Güney Kore'de her şeye rağmen olimpiyat oyunları yapılır. Muhteşemdir. Tüm dünya sporcuları barış içindedir. Kim Jong İl ve babası Kim Il Sung dünyada itibarsızlaşmıştır. Tabii halkının bunlardan hiç haberi yoktur. Çünkü ne internet vardır ne basın. Onlar dışarıdan nasıl bir ülke olduklarını hiç bilmezler. Kim Il Sung yani Kore halkının sözde tanrıları 1994'te kalp krizinden hayatını kaybeder. Başa şımarık oğlu Kim Jong İl geçer.
Dış dünyaya biz gayet iyi durumdayız canım demek için hazırlanmış vitrin olarak gösterilen başkent Pyongyang dışında diğer yerler sefalet içindedir. Yetersiz besinden yarım milyondan fazla insan ölmüştür. Çocuklar hastadır. Sağlıklı gözüksünler diye yanakları kırmızıya boyanır. Kısaca vaziyet berbattır ama rejim hala ayaktadır. Kuzey Kore dışarıya kapalı bir ülke olduğu için dışarısıyla ticaret de yapamaz. Bir gemi fabrikasında on binlerce işçi çalışır ama her gün yaklaşık 100 kişi açlıktan hayatını kaybeder. Bunun üzerine genel müdürleri yiyecek alıp çalışanlarını doyurmak için gizlice Çin'e çelik satar. Kim Jong İl bunu öğrenir. Ondan izin alınmadığı için 8 kişiyi çalışanların gözü önünde öldürtür. Çalışanlar bu olay üzerine oturma eylemi yapmaya karar verir. Tek istedikleri yemektir. Ertesi sabah Kim Jong İl getirdiği bir tankla hepsini ezer. 2011 yılında Kim Jong İl de kalp krizinden ölür ve başa oğlu Kim Jong Un geçer. Kim Jong Un'un bir de üvey abisi vardır. Kim Jong Nam. Avrupa'da 10 sene eğitim görmüştür. Lider falan olmaya hiç niyeti yoktur. Hatta Kim hanedanlığına karşıdır. Sahte bir pasaportla dünyayı gezer. Bir gün Tokyo'daki Disneyland'a gitmek için Japonya'ya giriş yaparken yakalanır. Bu Kim ailesine göre bir utanç kaynağıdır. Kim Jong Un abisinin icabına bakılmasını ister. 2017 yılında Kim Jong Nam Malezya havaalanında terminale doğru giderken yanına iki kadın gelir. Bilinen en zehirli kimyasal silahlardan biri olan VX sinir gazının ayrı bileşimlerini Kim Jong Nam'ın yüzüne püskürtüp kaçarlar. Kimyasallar birleşince ölümcül bir zehre dönüşür. Kim Jong Nam ne olduğunu anlayamadan yardım ister ama dakikalar içerisinde hayatını kaybeder. Kuzey Kore kendini sürekli tehdit altında hisseden bir ülke. Bu yüzden saldırgan tutumundan hiç vazgeçmez. Varlığını sürdürmesini, düşmanların ona saldırmadan önce durup düşünmesini sağlayacak bir kozu var elinde. Nükleer. Kimse nükleer silah sahibi bir Kuzey Kore'yi tehdit edemez. Böylece Amerika'nın dikkatini çekerler. Amerika, Kuzey Kore'yi füze programından vazgeçirmeye çalışsa da başaramaz. Güney Kore nükleer güç sahibi Kuzey Kore'den çekindiği için Amerika'ya daha da çok yaklaşır. Amerikan kaynaklı basında Kuzey Kore, Güney Kore'ye düşman gösterilmeye çalışsa da gerçek öyle değil. Kuzey Kore uçan balonlarla Güney Kore'ye mesajlar yolluyor. Güney Koreli kardeşlerine birleşme çağrısı yapıyor. Kağıtlara birleşip Amerika'ya gününü gösterelim gibi şeyler yazıyorlar. Geçen yıl Güney Kore'de yapılan kış olimpiyatlarına Kuzey Kore bir heyetle sporcularını gönderdi. ABD'nin temkinli olunması gerektiği yönündeki açıklamalarına rağmen Güney Kore'de bu barış çubuğunu tuttu.
Kuzey ve Güney Kore oyuncuları birleşerek Birleşik Kore bayrağı altında yarıştılar. Kuzey Koreli amigo kızlar da yerini aldı. Kuzey ve Güney Kore heyeti bu anları ayakta alkışlarken Amerikan heyeti yerinden bile kalkmadı. Bu barış dolu olayın ardından Kore Savaşı'ndan bu yana ilk kez bir Kuzey Kore lideriyle Güney Kore lideri bir araya geldi. Önce tam sınırda el sıkıştılar, ardından Kim Jong Un Güney Kore'ye adım attı. Bu tarihi bir andı. Kim Jong Un'un davetiyle de beraber Kuzey Kore'ye adım attılar. Aslında bu barış Amerika'ya verilmiş en güzel cevaptı. Karşılıklı olarak iki ülkeyi ziyaret ettiler. Yani bugünlerde Kuzey ile Güney arasında barış rüzgarları esiyor. Amerika'ya göre ise Kuzey ve Güney'in birleşme düşüncesi bile saçmalık. Güney Kore de Kuzey Kore'yi nükleerden vazgeçirmeye çalışıyor. Ama Kuzey Kore'nin bu sevdadan pek vazgeçeceği yok gibi. Gelecek günlerde Kuzey Kore'yi ve dünyayı neler bekliyor göreceğiz. Ne dersiniz? Bir gün Kim hanedanlığının sonu gelecek mi? Sizce Kuzey Kore tüm dünyanın nükleer kabusu mu olacak? Yoksa barış dolu günler mi göreceğiz?